Merhaba dostlar, geçen bölümde sizlere Uber yaptığımı ve bir sonraki bölümde sizlere Uber tecrübelerimden bahsedeceğimi söylemiştim. İlk tecrübe tabii ki milletten gelen sorular. Abi kaç para kazanıyorsun? Ya bisikletle yapsan daha iyi değil mi? Motosikletçiler daha iyi kazanıyormuş. Ayda otuz bin falan kazanıyorlarmış. Tabii ki olay şu, benim kafa basmıyor, milletin kafa zehir gibi. Ya kardeşim, bisikletin park sorunu var, denge sorunu var. Yazlıkta sürmüyorsun ki. İnsan yığınları arasında daracık sokaklarda sürüyorsun. Yemek diyelim ki üç torba ve hepsi sulu. Zaten öğlen yemeği noodle'lar hırla gidiyor. Bisikletsiz insan kestirmeden falan gidebiliyor fakat bisikletle bu söylenilen gerçekten çok zor. Velhasıl kelam bisiklet olmaz. Motosiklet zaten ehliyetim yok. Bu arada motosikletle neden yapmak istemiyorsun diyenler için lütfen şu kısa videoyu seyredin.
Oğlum niye motosikletle yapmıyorsun diyenlere gelsin.
Evet, gördüğünüz gibi bu yüzden benim için en iyisi Tavanvay. Ben ve akıllı telefonum nerede çalışmak istiyorsam oraya gidiyoruz. Aplikasyonu açıyorum. Pat işbaşı yapıyorum. Eve dönmek istediğim zaman da telefonu kapatıyorum. Daha sonrasında ya bisikleti şuraya park edeyim. Ya ulan dün akşam yine benim koltuğu sökmüşler. Ya zincir attı yine biliyor musun falan gibi muhabbetlerimiz de hiç olmuyor. Gel gelelim kaç para kazandığıma. Vallahi yalan olmasın, haftada her gün sabah on bir akşam sekiz bahşişler de dahil ki bu arada bayağı iyi bahşiş veriyorlar. Yaklaşık tıt dolar. Tabii ki bütün her şey bir videoda olmaz. Bir sonraki videomu seyrederseniz inşallah size Uber'den kaç para kazandığımı söyleyeceğim. Yani bilmek isteyen lütfen bir sonraki videoyu seyretsin. Bu arada kanala abone olmasanız da olur ama şayet olursanız çok daha iyi olur. Her halükarda ben Uber'den yeterince kazanıyorum. Her neyse haftaya görüşürüz. Haydi hoşçakalın.